Sevgili aslanlar merhabalar. Bu yayınımızda 29 Mart Koç burcu güneş tutulmasını konuşuyor olacağız ama aynı zamanda Mart ayını da değerlendiriyor olacağız. Çünkü çok önemli bir Mart ayından geçiyoruz ve bu çok önemli Mart ayının içinde çok etkin bir güneş tutulması yaşıyoruz. Mart neden bu kadar önemli? Çünkü Mart'ta biri ay bir güneş tutulması olmak üzere iki tutulma. Aynı zamanda Merkür'ün ve Venüs'ün Balık ve Koç burçlarında yapacağı retrolar ve aynı zamanda 30 Mart'ta Neptün'ün yıllarca transit edeceği Koç burcuna geçişi ve hemen ardından 25 Mayıs'ta da Satürn'ün Koç burcu transiti başlayacak. Dolayısıyla Mart ayı tutulmalarıyla çok uzun yıllara yayılacak bir öngörüm yapmaktadır bize Esra'cığım. Evet, hemen aslanlara gelelim. Mart ayı evet <laughs> çok.
Ne kadar çok değişim var değil mi?
Bir de şöyle, aslanların yönetici gezegeni Güneş'te tutulmanın başrolünde. Hadi bakalım neler oluyor. <laughs>
Aslanlara da şöyle bir görünüm var. Uzun bir yolculuğa hazır mısın diyebiliriz.
Yaşamsal yolculuk değil mi? Böyle, evet.
Yaşamsal yolculuk, evet.
Evet, farkındalık yolculuğu, felsefi, derin, ince bir yol yani.
Farklı bir yolculuk.
Evet.
Evet, yeni ve farklı bir yolculuk diyebiliriz aslanlar için.
Evet, evet.
Zaten güneş tutulması 9. evlerinde gerçekleşiyor. Tabii ki aslanların bakış açıları değişiyor. İşte bu yüzden de aslında farklı yolculuk, yeni bir yolculuk. Burada çünkü bazı hedefleriyle ilgili, planlarıyla ilgili bir takım değişiklikler olacak. Yeni başlangıçlar yapacaklar gibi süreçte. Mevcut yaşam alanlarında güçlü değişimler olacak gibi aslanların taşınmalar olabilir.
Hı hı hı.
Uzak mesafe, yakın mesafe, yer değişiklikleri olabilir. Yani böyle marjinal değişimlerin başladığı bir süreç aslında aslanlar için. Ama bu her ne başlayacaksa da aslında hani bir sonlanmayla birlikte yeni bir başlangıç olabilir ama uzun vadeli olacak. Maddiyat da tabii ki çok vurgulu.
Zaten uzun bir süredir vurgulu maddiyat değil mi?
<clears throat> Çok uzun bir süredir vurgulu, evet. Ama aynı zamanda biraz daha yüzlüler kuyruğuna geldiler diyebiliriz.
Fakat şöyle bir şey, yani bu tutulma sanki aslanları şu konuda bir daha sınayacak. Sen bakış açında gerekli değişimi yaptın mı? Olayları değerlendirirken hala eskisi gibi misin? Yoksa bir derinleşme, bir farkındalık bilinci değişimi yaşadın mı?
Evet.
Diye de bayağı üstelik son derecede karmik bir süreç. Yine 8.
Evet.
evden geliyor. Maddi konularda da.
Evet, yani hem maddi hem manevi konularda bakış açını değiştirdin mi?
Tabii tabii.
Geçmişten getirdiğin düşünce kalıpların, inançların, ideallerin olabilir, hayallerin olabilir.
Aynen.
Ama şimdi yeni o umutlara gitme noktasında eski düşünce kalıplarının da yenilenmesi gerekiyor. Çünkü Merkür Koç burcunda retro. Düşüncelerini yenile diyor bize aslında. Eskiden gelen, hizmet etmeyen düşünce kalıplarında bir revize gerçekleştir.
Hı hı. Arkadaşlarımıza hep yayınlarda eski düşünce kalıplarının, eski bakış açılarının değişti mi diye bir cümle kuruyoruz.
Hı hı.
Burada aslında şunu söylüyor haritalar bize. Yani arkadaşım aynı sınavları tekrar tekrar yaşıyorsun. Ya parasız kalıyorsun, ya efendim ilişkinde aynı sıkıntıdasın, ya aile problemlerin bir türlü değişmiyor. Yani hep aynı şikayetin içindesin. Peki bir şeye aynı çözümlerle yaklaşıp farklı sonuçlar bekleme ihtimalinin olmayacağını, artık bunu bir sürü deyim de var bu konuda.
Evet, çok net bu tutulma bunu gösteriyor.
Görmüyor musun? Evet. Kaç yaşındasın? Kaç yıl oldu daha anlamadın? Daha kaç retro gerekiyor buna? Yani inatçıysan inadını kır. Kibirliysen kibrini azalt. Harekete geçemiyorsan cesaret et. Fazla cesursan tedbirli hareket etmeyi öğren. Sorumluluk almıyorsan lütfen biraz da sorumluluk üstlen diyen bir harita, bir tutulmayla karşı karşıya aslanlar.
Evet.
Bunu anlamak için de, şunu anlamak için Esra katılır mısın? Yani ben neyi nerede çok tekrar ederek yanlış yapıyorum diye elbette çok geçmiş tarihlere gidebilirler. Ta 2018'lere kadar, 2017, 16'lara kadar uzayabilir, geri gidebilir süreç ama şöyle bir 2023-24'e bir baksınlar.
Tabii bu tutulma için evet 2023'ten evet
Çok cesaret edip neyi başlattılar? Neden geri durdular?
ya da başlatamadılar hala.
Ya da neden? Evet, evet.
Evet, burada çünkü başlatamamış da olabilirler. Retro bize bunu da gösteriyor.
Aynen.
Geçmişten gelen biriken bir şey var. Biriken bir enerji var aslında. Aslanların yapmak istedikleri var. Hedefleri var. Bu hem maddi konularla ilgili hem iş alanlarıyla, hedefleriyle ilgili konularda. Ama uzun süredir de bir motivasyon düşüklüğü yaşıyor olabilirler. Yani bir karamsarlık enerjisinde de olabilirler.
Hı hı.
Bu da çok normal aslında. Bakın bu da bir süreç.
Evet.
Bunun da bir katkısı var. Süreçte hani ivme kazanacaklar ama o ivme gelecekleri süreçte bunu da yaşamaları gerekiyor. Çünkü yeniden düzenleyecekleri konuları görüyorlar aslında.
Çok fazla var. Evet.
Yeni başlangıçlar için de işte bu süreci geçirmeleri gerekiyor.
Ben
Çünkü bu tutulmayla birlikte o motivasyonları biraz daha yükselecek. Evet, umut hala var diyecekler yapmak istedikleri konularla ilgili.
tabii. O umut hep var zaten de.
Hep var, evet.
Yani hayat bize zaman zaman verir. Ben şeyi de düşündüm aslanlarda. Şimdi koç tutulmaları onlara bir şöyle rahat bir akış verdi. Başlat başlatacağım dedi. Belki de kimisi fazlaca cesaret etti. Hani böyle koçça cesaret etti. Girdi, yaparım ben bunu ya falan. Aslanda da öyle bir şey var. O da ateş ya.
Evet.
Ondan sonra tamam bugüne geldi.
Aman Allah'ım yaparım dedik de tam da yapamadık. Neden yapamadık?
Şimdi düzeltme zamanı.
Aynen. Venüs retroda, Merkür retroda bu ilişkiyse ilişkiyi, bu paraysa parayı, bu zihniyetse zihniyeti, değil mi?
Evet.
Hepsini düzeltme veriyor. Esra, tabii ki aslanlar için de çok önemli. Yine üçgen açı alacaklar. Çok az bir zaman kaldı. Neptün 30 Mart'ta Koç burcuna geçiyor. Yine yani Neptün 9. evde. Değil mi? Nasıl bir farkındalık, bilinç sıçraması, evet.
Bilinç sıçraması.
Orayı sana bırakayım.
Aydınlanma.
Sonra bir de oraya Satürn gelecek. Dur bakayım sen ne öğrendin? Bana somutlaştır bunu.
Hı hı.
Hadi bakalım öğrendiklerinden sorumluluk alıyor musun?
Tabii madem bilinç sıçraması yaşandı, orada bir aydınlanma var. Satürn de Koç burcuna geçince bu aydınlanmayla ilgili madem öyle Satürn diyecek ki sorumluluk al. Bunu uzun vadede ilerlet.
Sağlam sağlam.
Evet, geçici olmasın ama hayallerle, umutlarla ilgili de gerçekçi olsun. Yani sağlam bir zeminde olsun aslında. Bir idealleri olacak gibi. Aslanların aslında bu ideal de hani yeni bir şey de değil, yine geçmişten geliyor yapmak istedikleri bir konu.
Hı hı.
Evet, üçgen açıyla bağlanacak. Bu bir taraftan kolay akış verecek tabii hayallerini gerçekleştirmekle ilgili ama bu dediğimiz gibi bir yanılsamaysa bunu da kolaylaştıracak. O yüzden de hayal kırıklığı olmaması açısından gerçekçi hayalleri biraz daha plana almak daha faydalı olacak gibi görünüyor.
Evet. Yanlış hayallere yürümesinler, değil mi?
Evet, yani aslanlar için yurt dışı, uzak mesafe, resmi işlemleri biraz gündemde olabilir bu tutulmayla birlikte. Tabii bu bir ilişkiye bağlı da gerçekleşebilir.
Hı hı.
Yine yurt dışı bağlantılı iş görüşmeleri olabilir belki ama aslanlara şey diyebiliriz ilgilenenler için. En verim alacakları nokta da eğitimler alanı aynı zamanda. Bu hani işle ilgili olabilir ya da görevde yükselmeyle ilgili eğer bir durumları varsa belki bunların başvurularını yapabilirler. Bu alandan destekleniyor olacaklar çünkü.
Hı hı.
Ya da kişisel gelişim.
Borç alacak konuları vesaireye de önereceğin şeyler var mıdır aslanlara burada?
Evet, yani maddi konularıyla ilgili aslında mevcut iş alanlarında ya yeteneklerini göstermek için biraz daha ön plana çıkacaklar ya da mevcut iş alanlarında gösteremiyorlarsa alternatifleri değerlendirmeleri, burada bir yenilik yapmaları gerekiyor.
Hı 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 hı.
Çünkü kazançlarının artması da biraz buralara bağlı gibi.
Aynen.
O konuda biraz cesur olabilirler.
Hı hı.
Onun haricinde yine kişisel gelişim alanları da, yani bu süreçte uzun bir süre çünkü hani 2027'yi de kapsayacak şekilde o alanlara ilgileri varsa eğitim alabilirler.
Hı hı. Hı hı. Bu dönem ama onları herhalde kişisel gelişime bayağı da yönlendiriyor gibi görünüyor.
Evet.
12. evdeki Mars da öyle. Yine bilinç dışları çok aktif olacaktır herhalde.
Çok.
Rüyaları artacaktır.
Rüyalar. Hı hı.
Arkamda ne oluyor diye bir düşüneceklerdir, değil mi?
Evet.
Bayağı da bir şey dönüyor olabilir arkalarında. Umalım tabii ki yeni başlangıçlarının farkında da olsunlar. Değil mi? Neyi yeniden başlatmaları ya da neye başlamaları gerektiğini de fark etsinler. Bu da önemli olacak. Farkındalık çalıştırmaları.
Tabii. Yani kimle neye başlıyorlar ilişkilerinde? Her türlü konuda olabilir. Kiminle bir iş ortaklığı olabilir ya da yeni bir ilişki başlangıcı olabilir ya da eşleriyle hem duygusal paylaşımları hem maddi paylaşımları, bunları planlama noktasında biraz daha böyle dağılmamaya dikkat etmeleri gerekiyor aslında.
Hı hı. Evet sevgili aslanlar, önümüzde önemli bir tutulma süreci, yanı sıra Neptün ve Satürn geçişi ve retrolar var. Bunların size kolaylıkla, iyiliklerle gelmesini dileriz. Yeniden görüşmek üzere sevgilerimizle.